Merhabalar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Aman, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nazar nazar olur öyle şeyler.
Nasılsınız? İyiyim. İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, yani çok heyecanlıyım. Uzun süredir de böyle pandemiden sonra da çok çıkmamıştık.
Evet.
O yüzden ekstra bir heyecan var üzerimde açıkçası.
Kaçıncı kez geldiniz acaba? Onu öğrenseydik. İlk defa mı ödül aldınız?
İlk defa geliyorum. Evet, ilk defa geliyorum. O yüzden heyecanlıyım.
Peki ilk defa olduğu için neler hissediyorsunuz?
İlk defa.
Birkaç kelimeyle öğrenseydik.
Vallahi bakalım işte, merak ediyorum. İlk defa böyle güzel bir geceye geliyorum. Bayağı da yıllardır yapılan bir ödül töreni bildiğim
Evet.
25.
kadarıyla.
soru.
Evet.
Çeyrek asır 25. yıl.
Vallahi çok güzel, heyecanla bekliyorum vallahi ben de içeride arkadaşlarım bekliyor. Güzel bir gece olacak.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben de. İşte Aşk 102 geliyor, yani ikinci sezonu, 101'in ikinci sezonu geliyor.
Evet.
Onun lansmanlarıyla birazcık meşguldüm son zamanlar. Onun dışında birkaç yeni görüştüğümüz, konuştuğumuz projeler var. Daha netleşen bir şey yok. Yani hem kendime biraz zaman ayırıyorum, hem arkadaşlarıma, aileme, onun dışında da işlerle ilgilenmeye çalışıyorum. Yaz tatili de bitti malum.
Evet, tatil nasıl geçti peki?
Çok güzel geçti, çok keyifliydi. Çünkü bütün yazımı kitesurf ayırdım. Ve suda olmak böyle güzel medite etti aslında beni. O yüzden keşke yaz bitmeseydi tabii ama maalesef seneye bıraktık artık geri kalanı.
Sizi bu tarz ödül törenlerinde hep yalnız görüyoruz. Mithat Can Bey'i hiç göremedik.
<laughs> Doğrudur.
Kendisi bu tarz şeyleri seviyor mu? Ödül törenlerini seviyor mu?
Doğrudur. Yok, öyle bir durum yok aslında da yani öyle.
Peki Alina Hanım, sosyal medyada da Aşk 101 için çok kısa sürdü dendi. İkinci sezonda hemen bitirdiler dendi. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Neden bu kadar kısa sürdü acaba? Paylaşma şansınız var mı?
Yani açıkçası bunun hakkında bir fikrim yok. Bunu Netflix ekibinin cevaplaması daha doğru olur ama çok tatlı ve özünde biten bir proje oldu.
Evet.
Öyle de olması planlanıyordu bir nevi aslında. Yani tam olarak bir bilgim yok ama hep öyle çok uzun da sürmeden asıl konuyu anlatıp bitireceğimiz konuşuluyordu. Bu zamanda nasip olmuş. Güzel oldu ama tatlı bir sezon oldu.
Bu sezonun hikayesi nedir efendim?
Bu sezonun hikayesinde bizim gençlerin birazcık daha büyümesi, gerçek hayatla karşılaşmaları, özellikle bir sınav stresleri var. O sınav stresleriyle nasıl baş edip edemediklerini anlatan bir hikaye var. Birazcık karakterlerini değiştirdikleri bir dönem izleyeceğiz.